Bununla yürüyüşe gidiyoruz. Hava böyle bulutlu. İki günden beri çok yağmur yağıyordu. Dün gece de baya baya yağmurluydu. Ama yine de çok güzel. Bunu bıraktığım anda kaçıyor. Aslında bel tasması var. Onu da takabilirim ama ee, çok da zaten şey yapmayacağım. Şimdi biraz bırakacağım koşsun. Çünkü koşmayı çok seviyor. Böyle bulutlu havalarda da yürüyüşe çıkmayı çok seviyorum. Yağmurda da seviyorum. <laughs> Çoğunuz biliyor muhtemelen. Yağmurda dayanamıyorum. Çok seviyorum dışarıda olmayı. İnanılmaz iyi geliyor yağmur. Bugün nefes nefese kaldım. Böyle bir elimde telefon, bir elimde bunu tutunca. Bir de tepeye tırmanınca biraz. Gel Moon gel. Otur kızım, bekle. Bekle kızım. Şöyle bakalım. Tamam. Moon bekle. Beklemiyor ki. Bekle kızım Moon. Gel. Moon yine gitti uzaklara. Beni bıraktı. Koşması bir taraftan. Buralarda bırakıyorum. Ha, orada çok uzak değil görüyorum. Moon! Gel kızım. Oh. Koşması bir taraftan çok iyi çünkü kötü havalarda bir evde kalıyor. Ee, şey ayrı odalar odada tutmak zorunda kalıyoruz güneşten dolayı. Böyle. Şu an onu görüyorum orada. Çok tatlı. Çok tatlı. Ot da yiyor, otları. Şey, kışın hepsi böyle yeşil yeşil otlar yemeyi seviyorlar. Kediler dahil. Her gün dışarı çıkıp yeşil otlar yiyorlar. Mideleri için muhtemelen. Bir de klorofil alıyorlar. Aferin benim kızıma.
Gel Moon. Gel kızım. Gel. Hadi gel. Hadi yukarı çıkalım. Her yürüyüşte değişik yollardan geçiyoruz. Hem de keşfetmiş oluyoruz hem de daha eğlenceli oluyor. Tatlı kız. Bugün tırmanma, tırmanma yolumuz. Yürüyüşten daha çok tırmanıyoruz. Öyle. Ya çok güzel burası. Nereye geldik hiç bilmiyorum. <laughs> Ama çok güzel. Manzara gerçekten. Enfes. Aslında bir yoldan çıktık. Tepeye çıktık. Böyle. Değil mi kızım? Kızım. Tatlı kız. Wow. Bayağı bir tepeye çıktık. Ay. Kız.
Moon, tatlı, tatlı kızım benim. Çok mu mutlusun sen? Çok mu tatlısın sen? <laughs> İşte huzur. Gerçekten biraz böyle. Ne oldu kızım? Bir şeyler gördü herhalde. Kuşları duyuyor ondan. Biraz böyle hafif midem iyi değildi. Böyle bir de yorgun hissediyordum. Şey hissediyordum. Hemen şöyle geldim, dışarı çıktım. Yürüyüşe geldim bununla. Evet. Kuşları duyuyor. Şöyle kuşları duyduğu için ağlıyor. Öyle tatlı ayçiçekleri gerçekten böyle çok böyle bunaldığınızda ya da böyle sıkışık hissettiğinizde, aslında bunalmamıştım da hani iyi, yani öyle kötü hissetmiyordum. Evdeydim, tek böyle bir böyle bir nereden ne yapacağımı e, sanki böyle yetişemeyeceğim yine duygusu geldi. Öyle olunca dedim tamam, hemen hemen bunu alıyorum ve yağmur da zaten yağsa bile hani bununla o kadar gezemiyorum da hava da iyi. Hemen dışarı çıktım geldim. Şu an tepeye çıktık ve her şey sakinleşti, sessizleşti ve çok iyi geldi. Doğanın şifası. Gerçekten <laughs> asıl doktorumuz doğa. Ve e, Yaradan Tanrı, Allah zaten doğanın içinde doğayı o yarattığı için her şey, onun bütün yaratılışına teşekkür ettiğimizde ona teşekkür etmiş, on, teşekkür etmiş oluyoruz. İnsanlara, canlara, doğaya, hayatta bu dünyadaki e, yaratılmış her şeye şükrettiğimizde, e, şey onurlandırdığımızda o zaman Tanrı'yı, Allah'ı, yaratanı, yaradanı mı deniliyor bilmiyorum Türkçe, yaratanı e, onurlandırmış oluyoruz. Şimdi eve döneceğim. Ama çok iyi geldi. Küçük bir yürüyüş bile olsa böyle inanılmaz iyi geldi. Böyle minik minik de bilmiyorum görebiliyor musunuz? Böyle şey gibi. <sighs> Nasıl denir? Böyle ince ince, incecik. Um, kelimeyi bulamadım da böyle hafif hafif bir yağmur yağıyor ama yağmur gibi bile değil. Böyle çok çok ince. O da böyle daha da güzelleştiriyor şu anı.
Moon aşağılara indi. Değil mi? Ağlıyordu. Böyle yapıyor bazen gezerken böyle bir şeyler görüyor, ağlıyor. Oradan oraya gidiyor. Herhalde böyle ya kuşları çok bir sürü yani kuş sesleri vardı. Onlar mı? Başka bir şey mi gördü? Bilemedim. Evet, aşağıda Moon. Moon Hanım. Moon'a böyle treatler de, yani köpeklere treat yapmıştık. Yanıma treat getirdim. Demin verdim ama şimdi yemiyor. O kadar heyecanlı ki. Evde bayılıyorlar yemeği. Evde bunlar böyle ödül maması delisi, çok seviyorlar. Dışarıda böyle birkaç tane yedi. Heyecandan diğerlerini ağzından attı, yani şey yapmadı, yemedi. Cebimde. <laughs> Çok heyecanlı, çok. Böyle iki gün hiç dışarı çıkamadı. Hava şey yağmurdan dolayı. Ve aralarında en çok üşüyen Moon. Moon çok üşüyor. Kaza olmadan gerçekten dışarıda çok kalamıyor. Dışarı çıkıyor, sonra geri giriyor eve. Ama o böyle kazaklarını giydiğinde böyle dışarı çıktığında gezmek istiyor. Hani biliyorum bazı insanlar işte köpekler üşümez falan, hani ona da saygı duyuyorum. Hani öyle de köpekler vardır ama Moon gerçekten gerçekten çok üşüyor. Yani gerçekten böyle kaza olmadığı zaman çıkıyor ve koşarak eve girmek istiyor. Titriyor da. Biraz kendisi hassas. Öyle ve herhalde çok böyle korkak ve şey olduğu için daha bağışıklık sistemi mi artık bilmiyorum ama daha böyle zaten yapısı da daha titrek. Onun için böyle yağmurdan çok korkuyor, şimşekten çok korkuyor. Soğuk havaya karşı da çok hassas. Aşırı sıcak havaya da aynı şekilde çok hassas ama sıcağı tercih ediyor kesinlikle. Sobanın yanında böyle uzanıyor. Orada beş dakika bile duramam ben. O böyle yanında uzanıyor. Böyle çok mutlu oluyor. <laughs> Gerçekten bütün canlar, köpekler, kediler, bütün hayvanlar, onlar da çok tatlı, böyle çocuklarımız gibi. Ve e, bence bize de insan olarak onları korumak, onları sevmek, onlara sevgimizi vermek, onlara iyi bakmak, onlarla bereketimizi paylaşmak düşüyor bence. Buna inanıyorum. Bunu da Allah da bu canları yarattıysa ve aramızda da böyle güzel bir sevgi bağı yaratabildiyse bir nedeni var.
Yeni yıla yaklaştıkça bence herhalde kodlandığımız otomatik bir şey belki bir yılın bitmesi. Gerçi her gün yeni bir gün, her gün yeni bir yıl gibi. Yeni günler de çok önemli. Her gün bizim için bir şans hayatta olduğumuz için, bir gün daha yaşayabileceğimiz için. Bir sabah, bir öğlen, bir akşam, bir akşamüstü <laughs> sevdiklerimizi görebileceğimiz için, bu bedeni tecrübe edebileceğimiz için. Ama e, evet, yeni yıla yaklaştıkça böyle yine de artık hani böyle şeyler geliyor bana da, böyle şey düşünceler geliyor işte neler yapmak istiyorum, neleri oturtturmak istiyorum. Ee, benim için kesinlikle çok aşırı başarılı olamadığım şimdiye kadar. Ama bundan sonra da hepsi aslında ihtiyaçlarımıza ve isteğe bağlı. Buna da inanıyorum. Çok da e, şunu yapamıyorum, bunu yapamıyorum, bunda iyiyim ama bunda iyi değilim konuşmaları da çok sağlıklı değil aslında. Ben de bazen yapıyorum, kendimi yakalıyorum ama o da çok sağlıklı değil. Çünkü bu şey mesajı yolluyoruz hani kendimize de, bilinçaltımıza da kendimizi kodluyoruz ve emir veriyoruz hani bunda başarılı değilsin diye. Ve o zaman bütün hücrelerimiz, bütün benliğimiz, bütün bilinçaltımız, her şey, bütün yaratılışımız bunu kodluyor ve diyor ki tamam sen bunda iyi değilsin. Halbuki her şeyi, her şeyi yapabiliriz. Tek isteğe bağlı ve e, odağımıza bağlı. Bir şeye odaklanırsak, bir şey istiyorsak ve inanırsak. <laughs> Ah, bir tatlı hanımefendi. O zaman her şeyi yapabiliriz. Onun için artık bu cümleleri çıkartıyorum ama şimdiye kadar demek ki yeterince istememişim ya da geceleri söyleyeceğim şey aslında sabahları erken kalkmak ama gece geç çalışmayı da çok seviyorum. Belki yay burcuyum. Böyle duymuştum birkaç yay arkadaşımdan da gece böyle gece yaratıcı yaratıcı anlar, hani geç saatlerde böyle herkes uy- uyurken, her şey sessizken gece böyle çok e, bende de çok eskiden de olurdu resim yapmak, yaratıcı bir şeyler yapmak. Hatta dansıma bile bazen gece çalışırdım dans ettiğim senelerde. Ee, aynı anda da sabahları da çok üretici, yaratıcı oluyorum. Çok enerjik oluyorum, çok heyecanlı oluyorum hayata karşı. Tabii her sabah her sabah aynı olmuyor. Tabii bazen böyle daha şeyle kalktığımız sabahlar oluyor. <laughs> Onun için meditasyon yapmak iyi geliyor <laughs> bana. Özellikle meditasyon hemen titreşimi değiştirebiliyor. Özellikle de böyle kabuslar, kötü rüyalar gördüysem, korkularla uyandıysam.
Ama e, sabahı da keşke böyle bazen diyorum ki uyu daha az uyuma ihtiyacı olsaydı. Uyumak da çok güzel. Uyumayı çok seviyorum. Gerçekten böyle az uyuyunca kendimi iyi hissetmiyorum. Ama böyle hem sabah erken hem de gece geç vakitlere kadar yaratıcı olabilseydim diyorum. O da bir seçim. Ama bu sene de onu biraz daha denemek istiyorum. Sabahları, e, akşamları da erken yatıp, sabahları erken kalkıp e, daha çok sabaha sığdırmak istiyorum kendi rutinlerimi, bana gelecek iyi şeyleri sabah yapıp sonra öğlen ve öğleden sonra vakitlerinde de diğer işlerimi halledip ya da tabii günden güne değişiyor, her gün aynı olmuyor. Hayatın kendi planları da oluyor tabii ki de, her zaman planladığımız gibi olmuyor. Ona da açık kalıp esnek kalıp yine de böyle erken vakit, çoğu zaman erken vakit, daha yani bayağı erken vakit kendime uyandırmaya alıştırmak istiyorum. Öyle dönemlerim oldu ve çok çok iyi hissettim gerçekten. Özellikle çok erken kalkıp meditasyon yapmak çok çok iyi geliyordu bana. Tekrar onu bir yakalamak istiyorum. Bu yeni sene için daha çok yapmak istiyorum. Evet, geldik konuşa konuşa. Jackson, sana da bir kanal açacağız. <laughs> YouTube kanalı.
E, ama senin e, TikTok kanalında muhteşem bir yani e, şeyin var.
Ya, ya teşekkür ederim.
Hazinen var yani, çok kıymetli. O kadar insana, o kadar sorusuna ne kadar güzel, hayati güzel candan cevaplar vermişsin yani.
Çekiyor musun? Vay be.
Hakikaten çok değerli.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bu arada Aydın Bey yine geldi. Bizi kurtardı.
Ay, <laughs> yine tamirat. <laughs>
<laughs> Gerçekten bizim koruyucu meleğimiz oldu. <laughs>
Tamirci dede.
Yine valla geldi valla.
<laughs>
Ben şey dağlara çıkmıştım da biraz video çekiyordum. Sonra işte haber alınca böyle konuşurken orada da söyledim dedim yine Aydın Bey geldi işte şey anlattım hani yine sifondaki sorunlar.
Ya bu sefer Sato da enjektör tamirine gitti.
<laughs> Su.
Traktörümüzün enjektörleri bozulmuş. Onun tamiri için Muğla'ya gitti. Burada da yok onlardan anlayan ustalar. Söktüler. İş başa kaldı bu sefer. <laughs> Oldu evet.
Gayet başarılı değil mi? Gayet güzel. Sifonumuz da çalışıyor çok şükür.
<laughs>
Gerçekten.
Ay. Bu da ödülümüz.
Teşekkür ederiz. Ya <laughs> o <laughs>
Yeşil çay. <laughs>
Ödül, ödül. Daha başka güzel yemekler yeriz hep beraber. Değil mi?
Ama yani senin eminim ki bütün o ayçiçeklerinden hangisi buralarda sana yakında olsa, elinden gelse en az benim yaptığımı onlar da yaparlar.
Ödül Yeşilçay olmadı. <laughs>
Yani bu melekler burada mutlu olsun, huzurlu olsun. <laughs> Kanatları hep parlasın diye çalışıyoruz.
Ya teşekkür ederim. Güzel ayçiçekler işte herkes.
Evet.
Herkesin içinde güzel bir ayçiçeği var. <laughs>
Ya dün ben şeye gittim. Ağustos böceği ötüyor ya.
Aa,
Vallahi ormanda eve giderken ben.
aa çok ilginç. Evet biz de
Evet, bak ciddi ciddi Ağustos böceği ötüyor.
niye acaba?
Bunlar da mevsimleri <laughs> sapıttılar.
Ben, ben de şimdi onu düşünüyorum. Şaştılar. Onlar
E, hani yedi sene toprağın altında kalıyor ve çıkıyor, kısa bir süre yaşıyor.
evet. Hmm.
Ya bu mevsimde niye çık?
Normalde yazın evet.
Ha yani ömrü de uzun. Demek ki ne zaman çıktı? Belki de yağmurlarla filan, hani karıncalar nasıl çıkıyor ki bitince yağmur hemen böyle set yapıyorlar.
Evet. Evet.
Küçük koniler yapıyorlar ki bir daha su girmesin kolay kolay diye.
Onların olabilir. Şey e, cal- calendar neydi Türkçe'de? Şey takvimleri şaştı onların da.
Takvim galiba. <laughs>
<laughs> Yanlış baktılar takvime. Ya da Noel diye çıktılar.
Olabilir.
<laughs> Biraz Noel, Noel'de şey yapalım.
Onlar Noel çocukları siz, sizle aynı dönemde yaşayacaklar o zaman yıllarını.
Noel şarkısı söyleyelim diye. <laughs> Olabilir. Datça'da e, biraz evet şaşmış olabilirler.
Ya aslında Datça'da çok enteresan yani her yerde sonbahar, kış, doğanın durduğu, uykuya yattığı dönemdir.
Hı hı.
Bizde sonbahar, kışta yürür doğa. Yazın o güneşin şokundan durur. Yani nereye kadar büyüyebildiyse.
Hı hı. Evet.
Bizim yazın dağlarda ya o domatesler falan böyle durdular yani. O bahardaki coşkulu verimleri falan bitti. Sonbaharda yine başladılar.
Evet. Ha bir de sizin onu da paylaşayım.
Her şey değişik.
Sizin bahçede şey yapmışsın, yapmışlar. Böyle biberler, domatesler kesinlikle sökülmüyor. Ve onlar tekrardan tekrardan değil mi? Kaç o biberler
E tabii mesela biber yedi sene, domatesi göreceğiz bakalım.
böyle tek evet, evet.
Bize buranın iklim şartlarında açık havada ne kadar yaşayacaklar?
Budama ama yapıyor değil mi?
E tabii.
Biraz budama yapıp çok ilginç.
Yani aslında bütün ağaçların hani uykuya daldıkları dönem, budama dönemlerinde zaten meyve veriyor.
Ben ilk evet
Hala veriyor şimdi.
evet.
Ona bakarsan zaten budayana kadar biraz daha bahar gelecek, yeniden yürüyecekler.
Doğru evet. Burada çok hızlı kışın birkaç ay.
Her şey karışıyor yani. Evet.
Evet.
Bir de kışın burası güneşli falan oluyor. Yağmur yağıyor deli gibi. Sonra bakıyorsun birkaç saat sonra böyle güneş. Hava güzel.
Yani yaz sonunda böyle kurudu böyle domatesler. Birkaç günde su vermediler. Ben de şey yaptım, işlerim vardı. Ay ne yapıyorsunuz daha bu meyve verir falan derken gitti kurudu. Neyse ben onları hep makasla kestim kestim domateslerin şeylerini, kurumuşlarını.
Evet, kurumuş.
Ondan sonra biz kilolarca yeniden domates aldık bir daha.
Wow.
Patı patı bir daha açtılar.
Wow. Aa, çok iyiymiş. Ha, evet.
Yani bu söylediğim de Eylül'den sonra Ekim, Kasım, Aralık.
Wow.
Yani bilmiyorum, Datça çok sıra dışı bir yer yani.
Evet.
İklimi falan. Yani başka yerde olmaz.
Evet. Bereketli bir iklimi var.
E tabii ya.
Bahçe için çok iyi.
Ya Huriye mesela buraları bilmiyor. Abi bunları söküp atmak lazım. Tamam bitti sezon diyor. Dedim sen beni dinle <laughs> bak kesti. E, abi çıkıyor diyor demek ki burada <laughs> diyor.
Evet evet, tekrar tekrar çıkıyor.
Yani o işte Anadolu'nun biraz iç bölgelerinden Ege'nin hava çok farklı tabii.
Evet.
How much more inflatable crap is Brooklyn gonna put on that roof?
Kızımla baş başa akşam yemeği sade.
Akşam yemeği.
Patates, tatlı patates, turşu, zeytinyağı
I'm not getting a good bottle for the competition.
ve tabii ki de Noel filmi.
Competition. They're our neighbors. Dad, where are my plates? I know that you guys met at U S C, but I don't want to go there.
Filmin adı
What?
Candy Cane Lane filmin adı.
Huh?
Excuse me.
Gel Güneş.
Evet tatlı ayçiçekleri Sita söyle. Demin
İzlediğimiz film bence dünyanın en güzel filmi, pozitif ve hiç kötü bir şey değildi. Last Holiday.
inanılmaz, inanılmaz güzel.
Bence izlenmesi gereken bir film ve çok güzel bir mesajı var.
O kadar, o kadar güzel.
Her şey mümkün.
Yani gerçekten şu an en sevdiğim filmler listesine girdi.
Evet, bunu her gün izleriz.
Bir numara. Last Holiday. Son tatil galiba Türkçesi öyle bir şey.
Evet.
Ama inanılmaz. Zaten iki bin altıda yapılmış bir film.
Mükemmel oyuncular, oyunculuk.
Netflix'te mükemmel.
Ne kadar iyi.
O kadar güzel ki Tatlı Ayçiçekleri böyle bize o kadar enerji, ilham, o kadar pozitif, o kadar iyi geldik yani terapi gibi. Kendinizi iyi hissetmek istiyorsanız mutlaka Last Holiday'i seyredin.
Ve Güneş, geliyorum kızım.
Reklam gibi oldu ama gerçekten o kadar iyi geldi ki şu an anlatamam size.
Ve şu an Sita müziğine çalışmaya gidiyor. Ben de oturup şöyle kestane keseceğim.
Hey ya.
Kuzinenin içine, yani kuzinenin üstünde mi içinde mi? İçinde pişiririz.
Hey ya. İçinde evet.
Evet. Böyle. Moon da geldi.
Kes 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 kes.
Güneş, evet, Güneş Sita ile e, şey dışarıda küçük eve.
Güneş zaten koşa koşa geldi.
Evet.
İmam stüdyoyu çok seviyor.
Ak-
Orada yatakta oturuyor. Beni izliyor müzik çalışırken de müzik koyarız beraber. Woo, partileşiyoruz.
parti yapıyorlar. Çok seviyor. Gaya da çok tatlı. Gaya da cimcime.
Kes. Evet evet evet. Kes. Kes.
Ya aşırı tatlı ya.
Şımarsın. Ama hırlamak yok kimseye.
Şımarık. Şımarık.
Hadi. Güzel.
Güzel kestaneleri pişirdik sobamızda.
Evet, şimdi onu çıkartacağız.
<laughs> Çıkar istersen. Sobanın içinde pişirdik. Böyle.
Beauty. Güzel olmuşlar.
Güzel görünüyor. Vay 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 vay. Bu ışıkta daha güzel görünüyorlar. Bayağı güzel kızardılar.